Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mandalinalı pasta tarifiyle geldim. Hem görselliğiyle şölen olan hem de ağızda mükemmel bir tat bırakan tarif. Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak beş yumurtamızı, bir su bardağı şekerimizi kabımızın içine alıyoruz. Bunu güzelce çırpacağız. Şimdi yumurtamızla şekerimizi çırptık. Üzerine yarım su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Şimdi o iki bardak unumuzu ekleyeceğiz. Unumuzu ekledik. Kekimizin kıvamı hazır. Şimdi şekerli vanilyasını, kabartma tozunu ekleyip e, fırını açtım ben az önce. Isıtılmış fırınımıza yüz seksen derecede kekimiz pişene kadar pişireceğiz. Şekerli vanilyamı, kabartma tozumu koydum. Şimdi kekimizi borcamımıza koyuyoruz. Kekimiz fırına girmeye hazır. yüz seksen derecede yarım saat ayarladım ben alarmı. Ama ara ara kontrol edeceğim. Piştiği zaman çıkaracağım. Kekimiz pişti arkadaşlar. Şimdi çıkarıyoruz. İlk sıcağı çıktığında iki su bardağı sütle kekimizi ıslayacağız. Ben e, dört bardak süt, e, iki yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı da unumu ekledim muhallebim için. Ocağımın altını açtım. Topaklık kalmayana kadar karıştıracağım.
Kekimiz soğuyacak, e, ısladıktan sonra ama muhallebimiz sıcak olacak kekimizin üzerine döktüğümüzde, çünkü güzelce üzerine yayılması gerekiyor. Kekimizin ilk sıcaklığı çıktı. Şu şekilde delikler açıyoruz. Ee, ben zaten sütümden iki bardak süt almıştım. Geriye iki bardak kalmıştı bir litreden. Onu döküyorum tamamen. Muhallebimiz oldu arkadaşlar. Son olarak şekerli vanilyasını ve bir tutam tereyağı ekliyorum içine. Muhallebimiz tam kıvamında oldu. Bakar mısınız? Muhallebimizi kekimizin üzerine döküyoruz. Şimdi kekimizi soğumaya bırakıyoruz. Kekimiz soğuduktan sonra üstündeki muhallebisi, burada hazır beklemekte olan mandalina sosumuzu hazırlayacağız şimdi. Mandalina suyu sosumuzu. Arkadaşlar pastamızın mandalina sosu için benim mandalinalarım biraz ekşiydi. O yüzden ben biraz fazla şeker koydum. Sizin üç dört kaşık şeker koymanız yeterli. üç kaşık nişasta, bir su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Bunun şimdi katı kıvam alana kadar pişireceğiz. Daha sonra mandalina sularımızı ekleyeceğiz. Şimdi kıvamını aldı. Mandalina sularımızı ekleyeceğiz.
Bu şekilde mandalina suyuyla beraber kıvamını almaya devam edecek. Daha sonra altını kapatıp kekimizle buluşturacağız. Arkadaşlar şimdi benim e, mandalina sosum oldu. Kekimizin üzerine döküyoruz. Arkadaşlar şimdi pastam dondu. Üzerini süsleyeceğiz.
Uy, anne yandı.
Bu şekilde. Hem görsel olarak çok güzel oluyor, hem de tad olarak mükemmel. Şimdi portakal şey mandalinalarımızın üzerine narla süsleyeceğiz. Bu şekilde süslüyoruz. Evet arkadaşlar, benim mandalinalı pastam bu şekilde oldu. Görsel olarak mükemmel, lezzet olarak da mükemmel olduğuna adım kadar eminim. Daha önce yaptığım bir tarif. Umarım videomu beğenmiştirsiniz. Bu tarifi yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğenirseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizden ricamdır. Yapanlara şimdiden teşekkür ederim. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.